Merhaba, benim adım Piccolina. Ben bir su molekülüyüm. Şimdi çok iyi görünüyorum ama başıma gelenleri bir bilseniz. Size mutlaka anlatmam lazım. Bütün hikaye 4 milyar yıl önce başladı. Uzayda büyük bir buz kütlesine, donmuş bir meteorite yapışıktım. Sonsuz gibi görünüyordu. Buz küpüm bir kuyruklu yıldızdan koparak ayrılmıştı ve uzayda hızla yol alıyordu. Bir gün büyük parlak bir yıldızın yanından geçtik. Milyarlarca asteroid yıldız etrafında daireler çiziyordu. Dönüp duruyorlardı. Ben de uzun bir süre onlarla aynı yörüngeye girdim. Diğer asteroidlerin çoğu birbirleriyle birleşerek büyük buz ve kayalar oluşturuyorlardı. Çok geçmeden gezegen boyutlarını aldılar. Gerçekten de gezegendiler. Daha sonra giderek daha az asteroid gezegenlere çarpar oldu ve gezegenler soğudu. En eski gezegenler buz ve su ile kaplandı. Benimki gibi tonlarca buzlu meteoritin bombardımanına uğramış olmalılar. Bu gezegenlerden biri bizi kendine çekti. Olması beklendiği gibi. Ne düşüş ama! Biz su molekülleri buz içerisinde sanki bir kristal içerisindeymiş gibi hareket edemeden dizilmiştik. Bize H2O diyorlar. Bir oksijen atomu ve iki hidrojen atomundan oluşuyoruz. Biraz sıcak, doğru basınç ve artık her yönde hareket etmekte serbestiz. Yaşamın özü olan sıvı su haline geliyoruz. Göletimde bir sürü eğlenceli tiple karşılaştım. Tabii ki bir sürü H2O'lar tıpkı benim gibi. Ama başka moleküller de vardı. Çoğu karbondan yapılmıştı. Sanki bir geçit töreni gibi, metan gibi basit moleküller ve meşhur karbondioksit CO2 ve amino asitler gibi karbon zincirlerinden yapılmış olanlar. Çok şaşırtıcı. Bazıları o kadar karmaşık ve uzundular ki bizim gezegenimizde oluşmuşlardı veya uzaydan gelmişlerdi. Daha sonra giderek daha ilginç moleküllerle karşılaşmaya başladım. Bazıları gerçekten harikaydı. Bu gezegende çok fazla eğleneceğimizi düşündüm.
Bir gün dev bir moleküler yılanla, yani birbirine bağlanmış düzinelerce molekülden oluşan bir polimer ile karşılaştım. Göletimin dibindeki yarıktan gittikçe daha da karmaşıklaşan bir sürü moleküler zincir geliyordu. Neler olduğuna bakmak için daha yakına gittim. Bir gösteri yapıyorlardı. Aynı aileden olan moleküller kil kristalleri üzerinde toplanıyorlardı. Biraz kimya ve kendilerini polimerler halinde kenetlenmiş buluyorlardı. Kimyasal tepkime danslarına biz H2O'lar da katıldık. Polimerlerle beraber bazı şeyler değişmişti. Bu polimerler durmadan ayrılıyorlar veya eşleşiyorlardı. Hatta bazı polimerler kendi kopyalarını yapıyorlardı. En garipleri hidrofoblardı. Onlar biz H2O'lardan hiç hoşlanmazlardı. Öyle ki bizi gördükleri anda kabarcık oluşturuyorlardı. Ama baloncuk ve zar oluşturduklarında hidrofobların dansı öyle güzel oluyordu ki. O kadar çok hidrofob vardı ki bu beni korkuttu. Hidrofob çeteleri her tarafa yayıldığından göletin dibi bir tür yağlı tabaka ile kaplanmıştı. Onlara yaklaşmak ve onları korkutmak istedim. O sırada birdenbire kendimi bir hidrofob baloncuğu içinde buldum. Ama yalnız değilmişim. Her türden molekül benimle beraber hapsolmuştu. Amino asitler, polimerler, şekerler. Zamanla küçük hücreme alıştım. Aslında çok güzel vakit geçiriyorduk. Ama baloncuğumuz görünürdeki her şeyi içine almaya devam ettiği için içerisi giderek kalabalıklaşmaya başlamıştı.
Bazı büyük polimerler kendilerini kopyalamaya başladığında durumun daha da kötüleştiğini söylemek zorundayım. Tam isyan etmek üzereydim ki bir gürültü koptu. Hücrem ikiye bölündü. Ve işte yaşam böyle başladı. Öyle uzun zaman oldu ki tüm detayları hatırlayamıyorum. Ama bilim insanları muhtemelen bu şekilde gerçekleştiğini söylüyorlar. Milyarlarca yıl geçti. Evet, biliyorum değişmedim. Ama etrafınıza bir bakın. Benim küçük hidrofob balonumdan ne çıktı? Yaşamın şaşırtıcı çeşitliliği. Güzel, öyle değil mi? Ve inanın bana, evrim devam edecek.